Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet biliyorsunuz ki annem ve kardeşim, kız kardeşim e, Almanya'dan bir haftalığına Türkiye'ye geldiler ve burada bayağı bir vakit geçirdik. Bayağı bir alışveriş de yaptılar. Bugün inşallah onların yaptığı alışverişi göstereceğim. Yani buradan Türkiye'den Almanya'ya gidenler olacak bu. İnşallah annemin Almanya'dan bizlere, bizler için getirdiklerini de çekeceğim size. Ama bugün son gün. Yani bu gece inşallah e, sağ salim Almanya'ya geri dönecekler arkadaşlar.
Evet.
O yüzden dedim ki fırsattan istifade hepsini toplu olarak çekeyim yoksa ben bunu hiç yapamayacağım. Direkt e, başlıyorum o zaman fazla uzatmadan çünkü bayağı bir eşya var. İlk elime gelen ürünle başlıyorum. Bu kız kardeşim kendine aldığı bir ürün. E, Pull&Bear'den almış. Şöyle çok hafif, hafif diyorum yani yumuşak deri olan e, Mickey Mouse'lu bir e, sırt çantası arkadaşlar. Gerçekten çok çok kaliteli. Şöyle yakından da göstereyim size.
Çocuksu da değil.
Evet, çocuksu değil bence çok güzel. E, okul çantası olarak mı kullanacak?
Evet ama 7. sınıfta çünkü.
7. sınıfta evet yani artık niye kullanasın değil mi?
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar bir çanta dediğim gibi Pull&Bear'den bu. Son videomda da zaten göstermiştim. Annem e, bana da böyle bir kazak aldı. Kendine de aldı. Şöyle bir tane sweat, uzun bir sweat yani bayağı büyük bir tunik diyebiliriz. Şöyle e, minnacık bir yırtmacı var. Burası da böyle kot detaylı. Bu şekilde. Böyle bir sweat arkadaşlar. Böyle annem kendine almış oldu. Kardeşim için de şöyle Mickey Mouse'lu bir tane aldı. Elise bayağı Mickey Mouse olarak gidiyorsun.
Sorarsanız ben Mickey Mouse gördüm ki Mickey Mouse. Bir de dedim ki aklıma direkt o çanta geldi. Dedim ki 7. sınıfta öyle bir kombin yapabilirim dedim çantamla.
<laughs> Yedincisi. Ama he- hepimizde o heyecan vardı biliyor musun? Biz mesela Ağustos'ta em, zamanında işte her Türkiye'ye geldiğimizde ben bütün alışverişleri yapardım ama tatilde asla giymezdim. Hep okulun başlamasını <laughs> beklerdim. O zaman geldim.
İnsan bir de heyecanlı oluyor ya.
Evet. Şimdi bu şekilde bir tane sweat arkadaşlar. Arkası normal siyah. Şöyle kol detayları var. Bu şekilde. Aslında Eymen Buğra'nın da buna hani buna benzer diyorum ama Mickey Mouse'lu bir tulumu var ya. Böyle beraber de çok tatlı bir takım olurdu.
Oo, yaparız.
Sonrasında annem şöyle kendine bir tane e, sweat trench coat aldı arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim sweat. Böyle bayağı uzun da gidiyor. Yani dizine kadar gidiyordur. Böyle e, taba renginde bir tane aldı. Bir tane de haki yeşil aldı. Fiyatı yani gayet uygundu. 145 TL mi ne olacaktı? Tabii indirim falan da yapıldı. Şöyle haki yeşili de aldı arkadaşlar bu şekilde.
Enise kendine şöyle bir tane Harry Potter'lı <laughs> minik cüzdan aldı. Bu şekilde.
Evet.
Böyle. Sonrasında annem Paşa Bahçe'den kendine bir şey almış.
O benim.
Ha bu senin. Evet Enise kendine şöyle bir tane cam bu arada plastik değil.
Evet.
Ee, su şişesi almış.
Çok kaliteli.
Çok çok kaliteli duruyor. Fiyatı ne kadardı?
O 70 TL mi 80 TL mi ne? Ama Paşa Bahçe, Bahçe'nin markası değil.
Evet bu. Bir de annem kendine şöyle bir tane süsleme kaşığı almış. Bakın bu şekilde. Bunu hatta Almanya'da görmüş. Çok pahalıymış. Sonrasında burada çok uyguna gelince e, tabii hesaplayınca buradan almış. Şöyle Paşa Bahçeli zaten demiştim. E, Ankara'da mesela Plaza'da çok büyük bir mağazaları var. Oradan almış. Sonra annem kendine bir set aldı. Bu seti ben gösterdim. Ben de bayağıdır takip ediyordum bu seti. Şöyle göstereyim size. Şöyle 6 tane e, büyük tabaktan var. Yani bizim normal yemek yediğimizde şu büyük tabaklar oluyor ya ondan yani küçük e, pasta tabağı değil. Böyle büyüğünden ve şöyle kasesi var. Burada çorba e, içilebilir. Şöyle altılı bir set aldı. Toplam 12 parça olacak şekilde arkadaşlar. E, ben şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Ben bayağıdır takip ediyordum bu ahşap ürünleri. Çok da uyguna geldi. E, hatta ben de kendime <laughs> aldım. Ama benim yaptığım alışveriş zaten bir ara göreceksiniz. E, bundan böyle dediğim gibi hani şu kaselerden 6 tane var. Sunumluklardan 6 tane var bundan. Sonra annem kendine şöyle üçlü bir set aldı arkadaşlar. Böyle göstereyim. Yine şöyle küçük bir kasesi var. Biraz daha yuvarlakımsı gidiyor şu kenarlar. Şöyle orta boy bir tane de büyük boy arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Şöyle üçlü bir set. Ondan sonra bir de şimdi bunu tam açmayayım ama şöyle yani formunu görüyorsunuz. Kocaman bir kayık tabak diyebilirim. Yani dehşet büyük. Bu da böyle yine ahşap biraz daha açık renkte. Bu şekilde e, ahşap ürünler aldı arkadaşlar. Sunumluklar aldı. Sonrasında en iyisi kendine şöyle düzenleyiciler aldı. Bu arada poşetlerden ya da bir şey açarken bayağı bir ses gelebiliyor. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim size.
İçine de bir de birkaç şey koymuştum anne.
Bunları hatta bugün aldın değil mi?
Evet bugün aldım.
Şimdi ilk önce tabii ki Enise'nin vazgeçilmezi şöyle e, oje almış. Bu notun e, 31 numarası. Şimdi soranlar olacaktır mutlaka. Bir de Flormar'ın şöyle iki tane dudak boyasından almış. Bunları sadece böyle düğünlere falan giderken hafif böyle labello gibi sürüyor. Yani öyle tamamen sürmüyor bu arada.
Yani dışarılarda öyle gezmiyorum.
Bir de şöyle bir tane düzenleyici almış. Kalemler için aslında düşünün değil mi?
Evet kalemler için de oluyor ya da evet hepsi.
Fırça, herhangi bir şey. Bu şekilde düzenleyiciler almış arkadaşlar.
Şöyle bunları bir araya koyayım.
Onlara verebilirsin bana direkt.
Sonrasında biz e, Burak'la Enise'ye böyle çok güzel bir hediye paketi yaptık. Yani böyle bir şeyler alıp koymuştuk. Orada ben Enise buna bakıp bakıp duruyordu. Ben de bildiğim için gitti bana istediği bu e, organizeri aldım arkadaşlar bu şekilde. Bu arada ben bu organizerleri hani görüntü olarak çok güzeller ama kullanmayı hiç sevmiyorum. E, eskiden ben de alıp kullanmıştım sürekli de. Allah'ım bir siyah boya gelsin onu zırt pırt sil. Çok gıcık kapardım. O yüzden ben kullanmıyorum mesela. Hatta Enise'ye şöyle bir maske aldık bakın. Yine Mickey Mouse. Vallahi ha biz nasıl takmışız? Hani ister istemez olmuş. Ondan sonra Enise'ye şöyle Wet n Wild'ın e, E94B numaralı şu rujundan aldık. Şöyle bir tane rimel aldım. Ve şöyle iki tane oje arkadaşlar. Şöyle bu Paint It'in 600 lilası. Bu da Paint It'in 118 lattesi bakın bu şekilde. Bu da yine çok güzel. Sonra biliyorsunuz ki ben kendime şöyle şu tahtalardan almıştım. Ee, Karaca'dan. Anneme de aldım çünkü annem böyle bir şey arıyordu. Direkt görünce biliyorsunuz yani zaten annem şöyle ağaç, ahşap tarzı şeylere bayılıyor benim gibi. Ee, o yüzden ona da aldım direkt. Kendime French press alırken <laughs> bu arada French press oldu da ben demlik demiştim de e, hep yorumlarda yazılmış French press diye ben de o an aklıma hiç gelmemişti. Anneme de aldım şu 1 litrelikten. Annem de böyle severek kullanıyor bunlardan. Bunu da filtre kahve bile yapabilirsiniz. Kahveyi koyun, çekin, bırakın birazcık demlensin. Yani kahve bile yapılıyor. Annem ara sıra yapıyordu. Sonra annem Bambi'den kendine şöyle bir tane çanta aldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Baya bir indirim vardı Bambi'de. Bu şekilde omuz detayları var.
Ha.
Bakın.
Bir de çantanın içinde bu da vardı.
Aa, bu da varmış bakın çantanın içinde. Kenar detayları da bu şekilde. Bunun bir de taba rengini aldı arkadaşlar. Bu da taba rengi. Yine şöyle kenar detayları var. Çok böyle yine yumuşak bir deri. Çok güzel bir deri. Bu şekilde yine bir çanta. Sonra biliyorsunuz bizim bir tripodumuz var evde. Hatta onu birçok kişi Instagram'da bana sormuştu. Hiç bulamamıştım. Yani e, öyle çok detaylı bakmamıştım. Numarasını falan bilmiyordum. Sonrasında bayağı bir araştırdım ve bizim tripodu buldum. 1.70 boyunda çok sağlam. Yani hiçbir şekilde bir şey olmuyor. İstediğiniz boyutu ayarlayabiliyorsunuz ve kırılma yapmıyor. Yani iki senedir kullanıyorum.
Tripodta mısın?
He, tripoddayım.
E vallahi şükür aldım o tripodu var ya.
Evet, şöyle bir tane tripod var. Yani şu an bu paketlenmiş hali. Aynısını anneme de söyledik. Bu arada bulduğum bütün ürünlerin linkini inşallah size bulup bırakmaya çalışacağım.
Vallahi bırak ben bırakamam. Bilmiyorum ben o havaya kaldırı.
Bu ama YouTube'da yorumların altına olacak anne.
Kabul
He inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım. Bu şekilde bir tripod arkadaşlar. Sonra annem şöyle Rossmann'dan bambu dörtlü kürek kaşık seti <laughs> almış. Bu şekilde.
Ben alıyordum da onu beni Burak'ım ödedi sağ olsun. Kesesine bereket.
Anne onun öyle şeylerin şeyi olmaz.
Ölmüşler ruhuna değsin.
Sen aldın işte. Bakın şöyle yine dörtlü. Yani toplam 8 tane almış oldu arkadaşlar.
Bak, bak, bak. Görüyoruz mu? Gerdanlık.
<laughs> Evet direkt sen vermişken göstereyim. Annem bugün son gün son şeyi yaptı yani.
Altın vuruşu.
Evet altın vuruşu yaptı. Şöyle kendine
Ama çok güzel Hint takısı gibi gümüş.
gümüş bir e, kolye aldı arkadaşlar. Hatta aslında bu böyle biraz daha kısaydı.
Evet.
Böyle uzattırma yaptırdı. İstediği zaman böyle uzun da takabilsin.
E neydi bu ümüğümü sıktı koydu oraya boğulacaktım dedim ben özel yaptırayım ona biraz. Bir de başörtü taktığımızda gözükmüyor.
Evet.
Ha burada ne gözükecek?
Aynen. Böyle bir tane takı hatta şunu da göstereyim size. Ve şöyle bir tane bileklik aldı arkadaşlar.
Aa o çok şahane. O çok şahane. Çok şahane. Çok zarif o.
Evet gerçekten çok zarif. Hatta direkt vereyim güle güle kullan.
Takabilirsin böyle tak tak ötekiler yanında. <laughs> O kurban olurum verene yaratana.
Canım benim.
Allah razı olsun.
Ümrüğünden alıyorum ha.
He al çocuğum.
Bileklerin narin narin benim gibi.
He, taka.
Ben mi beceriksizim?
Versene.
Dur dur yaptım yaptım.
Bismillah.
Heh.
Heh. Aa, böyle üçü bir arada güzel oluyor bak. Hoş duruyor. Nasıl göstereyim ben? Aha. Aha. Şöyle.
Bunu da kendin tak.
Hadi işiniz bitti ya. Al anne.
Bundan dört tane aldın değil mi anne?
Evet evet. Biraz zoruma oldu.
Aman ben bunu açana kadar video biter ha. En son kendi e, züccaciye alışverişimde de göstermiş olduğum şu vakumlu e, şeylerden aldı annem de. Bakın bu şekilde. Çok güzel bir ucu var. Cam. Bundan dört tane aldı annem. Balzamiko falan yaparım dedi. Ben tabii onları yapmadığım için ya da sevmiyorum da ondan ben öyle dört tane almamıştım. Üç tane almıştım. Sonra annem kendine şöyle bir mattan aldı. Hatta ben de kendime bundan aynısından aldım.
Ben de kendime aldım. Çeyizliğime.
Evet hatta şöyle bir tane daha. Enise'nin e, çeyizi için.
Çeyizim.
Bu şekilde. Aman bu ne? Bu sahan mı?
Bilmem valla. Her şey olabilir.
Evet sahan. Annem kendine şöyle yeşil bir sahan aldı arkadaşlar. Kuymak falan yaparım dedi.
Biz kuymağı seviyoruz.
Gerçekten çok çok güzel. Bu şekilde. Bunun bir de kırmızısı olması lazım. Birazdan onu görürsem onu da gösteririm size. Sonra annem kendine döküm bir kek kalıbı aldı. Nasıl göstersem şöyle göstereyim. Şöyle bir deseni var. Bu şekilde bir döküm kek kalıbı. Güzelmiş ha ben bunu görmemiştim.
Ve kendine şöyle bu fırçalardan aldı arkadaşlar. Bir tane şöyle büyük, iki tane de şöyle küçük aldı. Ayrıyeten şöyle şu e, tahta kaşıklardan aldı iki tane kepçe.
Çorbalık gibi.
Evet böyle kepçe gibi bu şekilde. Kuru fasulye yedi buçuk lira. Kuru fasulye. <laughs> Aslında bu fasulye deniliyor da ben kuru fasulye diyorum. Evet annem kendine bizim bakliyatçımızdan kuru fasulye almış. Sonra bu senin değil mi?
Evet.
En iyisi e, kendine şöyle peluş. Bu arada büyük bir peluş yani öyle küçük büçük değil.
Evet. Eee, kaçtı?
40. Bakın 70'e 120 santim 40 TL'ymiş bu.
Evet 40 TL.
Ve yumuşacık çok güzel.
40 TL'ye ben bulamazdım yani.
Bu şahane pazardan değil mi?
Evet şahane pazarda.
Bu arada Şahane Pazar nerede diye soranlar oluyor Ankara'da. Ankara'da Mamak'ta şubeleri var, Kızılay'da var. Eğer ki onlara e, Sahane Pazar diye yazılıyor Instagram'da. Onlara hatta yazabilirsiniz. Mamak'taki dört katlı şubenizin adresini istiyorum derseniz direkt çıkıyor. Yani veriyorlar zaten. Ki yani zaten e, Google'e yazsanız da çıkıyor. Bu da annemin e, Gümüşçüsü'nde şal, bereler falan da satılıyor. E, annem falan hani takı alınca böyle e, abi Allah razı olsun hediye etti bu şekilde bir bere.
Bana hediye verdiler.
Sonra bakliyatçıdan annem böyle gün kurusu almış. Şöyle maya aldı ve ne diyor biliyor musunuz? Şimdi Almanya'da mayaları bitirirse en azından ben almış olayım diyor. <laughs> Şöyle dört tane koca koca paket maya.
Çünkü Almanya'da sayılı artık alınabiliyor.
Evet yani Almanya'da artık
3 tane mi ne? Ama az öyle yani annem çok şey yapıyor.
evet yani artık korona olayları bayağı artmış Almanya'da.
Augsburg hele en büyük.
Annem geldi. Sonra Augsburg yani annemlerin oturduğu bölge artık bir sıraya falan gelmiş.
Do, e, Almanya'da en en yukarısında.
Evet işte birinci sırada.
Birinci sıra. Evet. Yani Babam.
Evet. Şöyle kajvan bu arada böyle işte meyvedir, kuru şey, e, bakliyattır bayılır. Bu arada Eymen Buğra bir yandan ağlıyor şu an. <laughs> Kulağım sürekli oraya gidiyor.
Anam.
Bu ne anne ya? Sonrasında şu harbiden bunlar delirdi şu anda ya.
O neydi? O neydi ya?
Bademden beklerim de balım senden beklemiyorum böyle şeyler. Sonrasında annem kendine şöyle yeşil mercimek almış. Ve şöyle cevizli sucuk almış arkadaşlar. Babam bayılır. Bu şekilde.
Evet. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz Beypazarı'na gitmiştik. Hatta ben de kendime <laughs> aldım. Şöyle dolma taşı. E, sarma, dolma yaparken ağırlık olarak bunu koyuyorsunuz. Yani çok güzel. Yani <laughs> tabak yerine bunu koyabilirsiniz. Evet, annem şöyle badem almış. Şu an açmaya gerçekten üşeniyorum. <laughs> Badem, sonra fıstık, sonra vanilin. Ama bu böyle bizim bildiğimiz şekerli vanilinler değil arkadaşlar. O çay kaşığının minnacık ucu bile yeter. O şekilde. Hatta bunu annemle bölüşeceğiz. Aklıma gelmişken söyleyeyim bunu bölüşelim.
Evet bölüşüyoruz. O var ya 100 gramı bile 6 ay gidiyor onun.
Vallahi. Evet.
Yani onun içine toz şekeri yok saf vanilin.
Saf vanilinmiş.
Yani.
Bu ne? Aa.
O ne? Aa.
Gösteriyorum valla.
Ben annemi özledim.
Gel anne.
Ben annemi, ben annemi. Ben annemi özledim.
Oy anne.
Anlatayım mı annene ne yaptığını? Televizyon bakmaya çalıştı.
Bu iş ana.
Hmm.
Biliyorsun ben televizyona kadar Ay. İçim parçalandı ya.
Analık yavrum öyle işte.
Wow.
Sonrasında annem kendine şöyle bir tane meyve su e, şişesi aldı.
Şişesi.
Evet. Şöyle bakın. Şuralarını şöyle tutabiliyorsun.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Bu şekilde. Mükemmel anne.
Anan heş.
Poşetine koyabilirsin.
Ha, vallahi bunları iki kız dizeceksiniz bavula. Evet, yorulmuşum.
Anne sen onu bunu bırak da bunların hepsini nasıl götüreceksin?
Ben de bilmiyorum. Vallahi.
Düşünmeden al. Ama var ya hani insanın gözüne bazen çok geliyor ama ben de Almanya'da mesela alıp alıp
Çerezler tuttu. Hep o babanın çerezleri tuttu. Baban da bana ne aldın dedi, dedi.
çok gördüm babama çerezini.
Baban da dedi ki bana ne çerez ne aldın? Ben de dedim sana şekerim çerez aldım dedi.
Ha.
E neydim yazın aldıklarımı bitirdi. Dedim gene alayım.
Kız bir yardım et yavruma kavuşayım.
Ver ver kollarımız kırıldı.
Sonra açalım. Az önce göstermiştim. Şu sahanın bir de kırmızısını aldı annem. Bu şekilde. Bayağı ağırlarmış ha. Bunlar bunlar zaten
Ama annem ha bunlar var ya ben TK Maxx'ta bir defa 15 euro gördüm almadıma pişman oldum. Ondan sonradan da 15 euro daha bulamadım. Bunlar var ya çok pahalı Almanya'da.
Wow, bu güzel.
bunun zaten tanesi 5 kilodur.
Çok pahalılar. En sonunda burada buldum. Fiyatı da bana uygun geldi aldım.
İyi yaptım vallahi. Evet dur en iyisi sen bunu kırmadan.
Rambili.
Bu arkadaşlar hatta sonradan ben de pişman oldum almadığıma. Akıllı şey ne deniyor ona?
Zeytinyağı, sıvı yağ.
Sıvı yağlık. Bakın bu şekilde koyuyorsunuz. Şurada evet şurada küçük bir delik var.
Küçük bir delik var üstte.
Ee, şöyle tutuyorsunuz, alıyorsunuz. Bunun içinde birikiyor. Sonra yemeğe koyacağınız kadar elinizi ha ben yemeği bile koyardım yani.
Salataya salataya. Yo, Ben ona ayrıyeten şişem var. Lak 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 döküyor.
Nasıl?
Bakın şöyle birazcık şöyle yapıp yine bırakıyorsunuz. Yani koyacağınız kadar gerçekten çok güzel. Yerine koyayım şöyle.
Hı hı.
Neyse şöyle dışta mıydı içte miydi? Sonra annem şöyle çıkarmıyorum. Direkt ceviz almış. Ee, bu ne ya? Yer fıstığı.
Kuru üzüm, yer fıstığı.
Kuru üzüm. Bu şekilde.
Ama hepsi de şey tuzsuz. Doğal, çiğ.
Ondan sonra biliyorsunuz bundan ben de kendime almıştım. Annem sayesinde yani o görmüştü direkt. Ben de kaptım. Şöyle bir tane sunum tabağı. Bu şekilde.
Ha bunlar çok güzel. Vallahi bak aha 10 liraya aldım. Bak göster bir tane ha böyle upuzun 10 lira.
Bakın bir tane şöyle Beypazarı'ndan aldı annem. Şöyle.
Anam yaktı koklayayım dedim yandım.
Ben koklamayayım.
Koklama ya. Çocuğu da elleme ha yıka ellerini 10 liraydı ha bir euroya geliyor.
Hey. Bir...
Kız niye? Tamam size farklı gelebilir ama gurbetçiler de bilsin Almanya'dakiler. Bir euro kız.
Evet sonra benim şöyle sunumluklarım vardı. Şöyle yakından göstereyim. Annem de beğenince anneme verdim. Ya zaten
Biz ana kız böyle al gülüm ver gülüm yapıyoruz.
Aynen. Şöyle e, 6 tane zaten hiç kullanmadım. Sadece annemlerin geleceği gün e, burger için kullanmıştım. 4 tanesini hani.
Zaten orada gözüme çarptı.
Evet. Ben de dedim anne istiyorsan al dedim. Ver kız dedi. Al kız ben de dedim.
He vallahi ver.
Al gelin benim.
Eyvah.
Biz annemle öyle şey yaparız. O bende beğenir, ben onda beğenirim.
Aynen.
Başka bir şey var mı?
He?
Başka bir şey, orada bir şey var mı?
Yoktur. He? Yok.
Abla vallahi dikkat et.
Onlar, onları babana aldım. O şarjı da aldım.
Evet, şöyle bir şarj aldı. Annemle yani annemlerde en büyük sorun evde şarj aleti <laughs> ve kulaklık.
Kızı alıyorum iki tane, üç tane yazın aldım. Üç tane yok ortada vallahi.
Her- Herkes birbirine şey yapıyor.
E şimdi de
Siz mi aldınız? Benimkisini sen mi aldın? Bir de
hiç kimse de kabullenmiyor ha.
aslında üstüne kocaman Hatice Tekeli yazacaksın ha.
Kız onu da silerler. Ahmet alırsa yok eder onu. Yazın.
Yapar ha. O benim eskiden <laughs> eskiden benim e, Ahmet'le benim e, odamın anahtarı aynıydı. Bütün odalar farklı ama Ahmet'in anahtarı benimkine oluyordu, benimki Ahmet'ine oluyordu. Ne garip değil mi?
Sonra ben benimkini ekstra boyamıştım. O zamanlar ojeyle üstüne böyle çiçekler, böcekler yapıyorum ki benim olduğu kesin olsun. Sonra sen benimkini aldın olayı olmasın.
Ojelerle yapıyordun.
Evet, Ahmet kendininkisini kaybetti sen git. Benim anahtardan oje sökücüyle onu çıkar. Benim anahtarım bu. Sen seninkisini kaybettin diye bana yuttur.
Yapar.
Bir de abim bende de yaptı.
Ya.
Hmm.
Sen.
Bende de yaptı.
Bak ha bunu da söyle bak bu burada şimdi bu şimdi 65 liraya düşmüş şeyde bak göster.
O ne kadardı?
Ben bunu Almanya'da baktım 30-35 euro mu yalan olmasın. Sonra dedim ki ben onu 30-35 euro vermem.
Hmm.
Aa burada 65 liraya buldum. Hani haberiniz olsun Almanya'dakiler eğer böyle almak istiyorsanız He, bir de biz şimdi gelip giderken e, bavul boş döneceğine ben niye zarar edeyim dışarıda Almanya'da 35 euro vereyim.
Türkiye'de zaten daha güzel. Evet.
E burada 65 liraya aldım. Haberiniz olsun bak almak istiyorsanız çeşit çeşit modelleri de var daha uygunu alırsınız.
Evet. Babama da şöyle annem cam e, aldı. Telefon için böyle üç tane.
He.
Bu şekilde arkadaşlar. Yani annemin yaptığı alışveriş böyleydi. Unuttuğum şeyler olabilir. Sonradan aklımıza geliyor. Sonradan görüyoruz. Aha bu da vardı falan diyoruz ama genel anlamda annemin aldıkları böyleydi. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur.
Beğendiyseniz abone olup beğenme butonuna basmayı unutmayın.
Ha böyle ha böyle.
He,
Hoşçakalın.
Aha.
haberle.
Ha böyle ya.
Ve
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a
Hoşçakalın.
Allah'a emanet.
emanet olun.